Gene onda kaldık ya. Oğlum on beşe gitmem lazım.
Merhaba.
on beş bana yirmi var.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Bak yirmiden var diye beyaz kısmı.
Bugün birlikte sizinle video çekiyorum.
Benim amacım yirmiye.
Annemin sonra alacağım.
Oyun sesi yok. Neyse neyse.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunun sesi yoksa oyunun sesini kısayım şöyle. Zaten oyunun sesi yokmuş arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ee, tamam. Böyle devam edelim bakalım arkadaşlar. Şimdiki amaç ne? Bonus gold, gold, gold bonus. O zaman şöyle yaparım. Oh, mis gibi. Hadi. Hadi on beş be. on beş arkadaşlar başardım. Tamam. O, bu sefer on beşe geçtim. Şimdi hedefim yirmi. Şimdiki hedefim yirmiye geçmek arkadaşlar. on beşe geçtim. Şimdiki hedefim yirmi. Arkadaşlar Salah var. Merhaba Salah.
Evet arkadaşlar geldim.
Amacım Salah'a geçmek değil. Benim amacım yirmiye ulaşmak arkadaşlar.
Kardeşimi aldım.
Biliyorsunuz. Ben böyle bir delikanlıyım.
Benim kardeşim olduğunu bilenler var.
Oğlum manyak tırmanıyorum ha. Vallahi manyak tırmanıyorum. Görüyorsunuz mu?
Abim de var hatta benim.
Bence bu, ben bu hızla yirmiye giderim ha. Şu an çok hızlı gidiyorum.
Şimdi Roblox'a gireceğim.
Ellerim Ben bu hızla yirmiye giderim bugün. Hızlan bakayım. Bak ben bu hızla yirmiye giderim.
Roblox.
Ne diyorsunuz? Hadi. Yok be oğlum yirmi. Hadi. Wow! yirmi. <laughs> yirmi kadar sevindim ama yirmi.
Arkadaşlar
Evet başardık arkadaşlar. Pes etmiyoruz.
biz birazdan yemek yiyeceğiz.
Hiçbir zaman pes etmeyin. İstediğiniz şey. O işe yarıyor ki neymiş?
Yemek yiyeceğimiz için şey videoyu biraz sonra kapatacağım.
Claim, claim. Tamam. E, şeyleri aldık, topladık. Şimdi burada offline şey var. Mesela bu oyunda değilken size
Açıl be. Heh. Abi ne oynayayım?
Roblox.
Roblox'a girdim zaten.
Ben de gireceğim.
Şey oynayalım. Arkadaşlara şeyi gösterelim abi. Hmm, Murder Master.
İki.
para kazandırıyormuş.
Hayır.
Offline earnings diye bir şey var.
Yedi mi?
Bu neyse, bu, bu boş bir şey arkadaşlar.
On yedi çok zor.
Ben sadece oyunu oynarken kazanmak istiyorum. Şimdi speed diye bir şey var.
Kolay.
Bunu arttıralım tabii. Speed'i basalım. Speed'i bas. Bütün parayı varımızı yoğumuzu speed'i basalım, uçalım. Uçalım hadi.
Arkadaşlar sizi unuttum.
Oğlum acele acele geldi.
Abi sen bana arkadaşlık isteği atmışsın ve dört arkadaşım olmuş.
Allah çarpsın acele geldi. Rastgele tutuyorsun ya. Tamam. Vallahi
Abi bu arada Murder Master yedi var bende.
arkadaşlar bak e, şu an reklamdayız.
Ben giriyorum.
Bakın e, şu an reklam dönüyor.
Kaça? İki olsun ya.
Ben de o sırada size biraz kendimden bahsedeyim.
yedi.
E, videoyu like, Instagram İnşallah buraya bir yere koymuşumdur veya videonun başına bir yerde koymuşumdur.
Abi ikiden bahsetme. Çünkü onun videosunu yarın çekeceğiz.
Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.
Yarın olmaz.
Kanalıma abone olmayan varsa olsun. Adım Berke, soyadım Mallı. Reklam bitti arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar tamam. Şu an doksan bir, şu an iyi bir hıza sahibiz. Ben bunlardan çok şu an iyi bir hıza sahibiz arkadaşlar.
Abi hadi.
Bakalım acaba bizim Fiko'muz ne kadar hızlandı arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın ben giriyorum.
Şöyle bir hızlandıralım bakalım Fiko'yu. Fiko uç bak.
Abi ben giriyorum.
Fiko ne kadar hızlanmış? Fiko hızlanmış abi.
Girdim bile, bastım tuşa.
Fiko, Fiko hızlı. Bak şimdi Fiko uç kardeşim.
Şimdi arkadaşlar
Fiko uç kardeşim. Fiko gidiyor ya. Fiko biliyor bir şey arkadaşlar.
abim bekliyoruz.
Allah! Bakalım arkadaşlar sizin bu şeyde yirmiye ulaşıp Allah!
Murder Master yedide.
yirmiye ulaşabildiniz mi arkadaşlar?
Abi Murder Master yediye
Bir yazın bakalım. Allah! Allah ne lan? Allah! <laughs> Ben az önce yirmiye ulaşmaya uğraştım ya.
gir hadi.
Bu arada yanımdaki rakip güçlüydü ha. Yanımdaki rakip güçlüydü. Fiko seni hızlandırdık. Fiko on beşe düştü. Ben az önce yirmiye düşmüştüm ama bu sefer çok hızlanamadım. Çünkü tam aman geri aldım.
Açılıyor arkadaşlar.
Onlar oyuna giriyor arkadaşlar. Ben daha oyuna girmedim. İlk defa girişim değil arkadaşlar buna benim. Evet, e, güncellendiği için ilk defa girişim gözüküyor.
Var
Ben buna e, yüz kere mi ne girdim. O oyunu çok seviyorum.
bu ne yok?
Tamam. Şimdi arkadaşlar oyunun başlamasını bekliyoruz. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama birazdan katil ben seçeceğim galiba. Çünkü herkes benden şüpheleniyor.
El Arabi El Arabi'nin koşudan çok hızlı arkadaşlar bakın.
Başlıyoruz.
El Arabi Allah Allah.
Masumum arkadaşlar. Masum arkadaşlar.
El Arabi
Böyle geziniyorsun.
El Arabi hızlı.
Katilden kaçıyorsun.
Alevsiz kalır bir anda. El Arabi Alevsiz. Tamam. Oy.
Ve ölmedim arkadaşlar.
Go.
Arkadaşlar ya takımın ya da e, tek e, şerif modu ya da şey katil modu.
Bayağı
Ya da katili öldürmeye çalışıyoruz şerif olduğu zaman. Gelin arkadaşlar hemen gidelim ve bir şey yer seçelim. Şurayı seçin arkadaşlar.
ses geldi.
Şu an oyuna başlıyoruz.
Oyunun sesi kapalı. Acaba daha önce geldi mi ki lan? Ben mi duymadım? Oyunun sesi geldi. Anlamadım. Her neyse. Arkadaşlar lütfen paylaşın yani.
Bir dakika arkadaşlar.
Bunları yazın. Az önce yani ama neden geldi anlamadım. Yani oyunun sesi kapalı, oyunun sesi kapalı. Bakayım oyunun sesi kapalı ama geldi.
Arkadaşlar gel.
Neyse bakalım devam edelim arkadaşlar. Koşalım. Bir koştuk seviye daha aa burada şeyler koyun orada kastım koyun
Gel gel.
ve şu an Bakalım on beş Basamak diyorum ben gitmiyorum. Şöyle
Arkadaşlar çok az kaldı.
hop.
Öldüm.
Bak şimdi. Hop.
Sizin ağzınıza tüküreyim ben. Şuraya gel arkadaşım, şuraya.
Ses geldi onlar için.
Şimdi arkadaşlar ben oyuna giriyorum.
Arkadaşlar abim bu videonun sahibi değil. Tabii.
Arkadaşlar şimdi ben oyuna giriyorum.
Abi ee, çok geç kaldım galiba. Oyuna başlıyoruz.
Arkadaşlar.
Hmm.
Çok değişik oyun var.
Hmm.
Arkadaşlar.
Abi.
Başka oyuna giriyorum. Başka bir arkadaşım var. Nasıl bir şey yaptığını bilmiyorum. Eğer değilse arkadaşlar direkt çıkacağım. Hemen başlıyorum. Ben başlıyorum.
Bir dakika arkadaşlar şu an. Şimdi adamları bulacağım arkadaşlar. Adamları bulduktan sonra öldüreceğim. Kimliğimi saklıyorum. Abi beni izleyebilir misin? Şimdi arkadaşlar bıçakla gezme vakti geldi. Çünkü buralarda kimse yok. Şu an tuvalette. Şimdi herkes benden kaçıyor. Ya öldürdüler beni ya.
Kimliğini gizleyemezsin.
Abone. Anne.
Hayatım var olmaz.
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
Ben zaten
Şimdi bir şeyler alacağız. Tabii alamıyoruz.
Abi.
Masumum arkadaşlar. Ee, ölürsem de öleyim.
Gel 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 gel.
Şimdi arkadaşlar bıçak alacağım. Bıçak en sevdiğim bir tane bıçak var şu.
Anne kayda baksana.
Hemen arkadaşlar bunu almaya çalışıyorum. Tabii ki silahım yok.
Ben hayır.
Parayla bir silah seçtim şimdi arkadaşlar. Kutulardan bir silah seçelim. Mesela bunu almaya çalışalım. Neyse arkadaşlar boş verin. Kaçarken daha yakalandım arkadaşlar.
Evet,
Abi oyunda bekliyorum seni. Hangi oyundasın? Arkadaşlar şimdi ben oyundan çıkıyorum.
Çıkıyor oyundan, çünkü oyun çok iğrenç.
Ben video izlemeye gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben de Irmak'ın oyununa geçiş yaptım.
Bekle. O zaman ama bekle, basma.
Bastım. Başla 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 başla. Ben niye başlıyorum?
Arkadaşlar şimdi abimin oyuna girmesini bekleyeceğim ve benim oyuna girmem bekleniyor.
Arkadaşlar ben oyuna girdim bile.
Arkadaşlar benim oyuna girmem lazım. Bekle abi.
Daha Roblox'a bile girmedim.
Abi bas. Bas abi bas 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 bas.
Bastım bile. Bastım bile.
Ben bastım bile. Benimki açılıyor.
Bile ben bastım bile ben bastım bile.
Abi benimki açılıyor bile.
<laughs> Ee, Roblox'a mı girdin? Yoksa oyuna mı?
Oyundayım.
Buna giriş yaptım. Şşt, benim kılıcımı görünce öleceksin.
Hangi kılıç varmış?
Hani şu morlu var ya, ejderha kılıcı.
Aa, bana kılıçlar var. Kılıcım silahım yok.
Evet, silahım iğrenç.
Abi o.
Evet, uzattı. Yakında seni öldüreceğim.
Şu an arkadaşlar hem para kazanmıyorum.
Irmak sana şey bıçak verebilirim.
Bir sürü bıçak istiyorum senden.
Oha.
Şimdi arkadaşlar katil bulmaya çalışıyorum. Katil buralarda bir yerde. Galiba katil bu.
Irmak pet ister misin?
Katil sen misin? Ya Allah kahretsin ya. Abi! Ne yapıyorsun? Selam. Aleyküm selam. Görmedim.
Hangisini öldü? Tamam. Bıçakları mı? Üç tane bıçak. Hayır. Neyse arkadaşlar.
Ben bu oyundan sıkıldım.
Hayır, nereye hemen?
Video izlemeye gidiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim bir özel mor kılıcım var ya, onu vermedim diye oyundan çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Roblox. Ay Roblox'tan çıktım. İnternete giriyorum.
Yalancı.
Şimdi
Murder olayım abi ya.
şimdi ne izlesek? Bunu izleyelim bakalım.
Pepsi Max, maksimum lezzet, sıfır kalori.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bizden tatil videoları bekliyordunuz ve işte biz evimize geldik. Yaz tatilimizi burada tamamlayacağız arkadaşlar. Gerçekten resimlerini gördüğümde aşık olmuştum. Çok severek ben burayı kiralamıştım. Özellikle içine girdiğimde daha da çok